Bak sen de.
Başkanım, bunlar kızlarımıza.
Değişirsiniz arkadaşlarla. Bu da seninmiş.
Bunlar kızlarımıza.
Al bak. Bunlar kızlar için ama.
Bu da kız, evet bu da kız.
Al bakalım, bu da senin için.
Başkanım içinden çıkarıp verebilir miyiz?
Gel bakalım, al bakalım. Bu da senin için.
Başkanım.
Yaşasın.
Başkanım gel benim.
Nerede bakalım? Sen de minik.
Meleğim gel. Ömer'e bekle.
Bu da senin olsun. Bak bakalım ne varmış içinde. Bak.
Gel gel gel. Başka var mı kimse?
Aa, gördün mü?
Bu kadar. Tamam. Başkanım siz biliyorsunuz. Bana ver. Bana ver.
Bak. Oo.
Tamam.
Al, bu da senin. Bu da senin olsun. Oo, bak çok güzel. Al tut bakalım. Ha?
Bu da oğlumuzun olsun.
Al bakalım, bunu da sana vereyim. Bunu da.
Teşekkür ederiz.
Evet, bir kuzu varmış, bir de yavrusu. Evet. Hı? Bakalım bakalım kuzu da yavrusuna. Oh. Evet.
Hadi gelin. Bak bir tane daha arkadaş geldi. Hoş geldin. Ona da ay ay bakar mısınız? Bakar mısınız güzelliğe?
Oo. Bak bak bak.
Bak bak çevir bak Barbie oyuncak evi.
Barbie, Barbie, Barbie'nin evi. He?
Oğlumuz da gelsin ona da versin başkanım.
Sevdin mi? Anam sevdin mi?
Gel gel.
Beğendin mi? Sana şöyle bir şey çıktı. Al bakalım. Torbayla beraber. Sana da böyle bir şey. Sana. Hepinize farklı farklı şeyler. Şansımıza da senin.
Başkanım gel.
Oo, sana şansına bu da seninki de aynı. Hadi bakalım.
Ver başkanım. Ver başkanım. O zabıta dostum benim yok.
Benim Evet, bu da zabıta. Bu da senin.
Başkanım bu da kız öğrencimiz. Aa, gene mi jandarma çıktı?
Evet. Tamam, o senin.
Bu da kız başkanım.
Bak, kızımıza verelim bakalım. Ver bakayım. Burada
Sende jandarma yok, zabıta var.
sana ne geldi? Oo. Sana bu, sana da bu. Tamam mı? Bak bakalım.
Zaten
Abi kardeşsiniz, hep beraber de oynarsınız. Oyuncak Evi adı altında yapmış olduğumuz bir organizasyonda. Tabii hayırseverlerimizin de bu konuyla ilgili kullandıkları oyuncakları ya da çocuklara ulaştırmak isteyen hayırseverlerin oyuncakları ile ilgili bizim bu muhtarlıklar kanalıyla bize bırakıyorlar ve biz de bu sayede kendi imkanlarımızla da kullanarak çocuklarımızı özellikle merkezdeki bizim şu oyuncak evine ulaşamayan Kırsaldaki çocuklarımıza biz onlara bu yılbaşı öncesi giderek onları yılbaşı öncesi biraz sevindiriyoruz ve oyuncaklara ulaşması konusunda da arkadaşlarımızla beraber bir gayret ediyoruz. Ben bu anlamda bütün hayırseverlere teşekkür ediyorum. Çocukların o küçücük gülüşlerini bile, o küçücük tebessümlerin bile ne kadar önemli olduğunu burada hep beraber izliyoruz, görüyoruz. Çok önemli. Bunlar geleceğimizi hazırladığımız çocuklarımız. Onları hep mutlu ve mesut görmek istiyoruz. Bu anlamda yapmış olduğumuz bu çalışmadan da bugün Misi köyündeyiz. Yarın kırsaldaki diğer mahallelerde de yine çocuklarımızı yılbaşı öncesi sevindirmeye devam edeceğiz. Yeni yıllarını şimdiden kutluyorum.
Karşıya bakın.
Tamam.